Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Goat Simulator Payday oynayacağız. Önceki videoda diğer keçilerin nasıl alınacağını istemişsiniz. Ben de özellikleri de göstereceğim. Önce balon keçiden istiyorsunuz, değil mi? Çünkü balon keçi. Tamam. Adam görmüyor. Adam gidince ve bir tane kız var ya. Adamı yalıyorsunuz ve pov diye düğme geldi ve uçtu. Ama nasıl ya? Şimdi bebek bez keçi. Ay, bez bebek keçi diyecektim. Uuu, ne yapıyor? İşte çalış ha. Çalışmayacağım. Sana ne ne? Bak, gördünüz mü? Bak. Neyse. Şimdi yağlı keçi. Aa, bir şey unuttum. Şak şak. Bak, keçi nasıl alacağını. Pardon ya. Diğer videoda çekeceğim şak şak keçi nasıl alınır. Bak, yağlı keçimiz var bizim. Ne yapıyor? Bak, yağlı yerlere atıyor. Hatta kafese atarsam ne olacak? Uuu, kırıldı. Havalı he. Ama siz olarak bir adam da koyabiliyor. Adam uçarak kaldı. Yani artık inemiyorlar çünkü yağlı yüzünden. Tamam. Şimdi şaka yapmayayım. Şeker bulutu. Şeker bulutu. Bu çekmemişim he. Şeker bulutu nasıl alacağız? Onu da onunla ay, normal keçiyle yapalım. Hatta flamingo çok iyi ya. Ben flamingo'yla uçacağım. Uçacağım. Flamingo çok iyi. Hoşuma gitti. Ben flamingoyu şaka başla. Şaka yapmak için in bağ makinesine git. Evet, onlar bağ makinesi giderseniz görevleri bulabiliyorsunuz ya. Ağzım. Ama ne yapıyor?
Ya Allah! Çarptım. Sihirli vuruş keçi de zaten ödüllerden geliyormuş. Öyle söylediler. Hayır. Ayvayı yedik. Hayır. Ama bir tane matkap vardı. Matkap alıyor. Çıkmıyor. Matkap. Durun bekleyin. Dışarı çıkıp matkapı alıp geleyim. Tuzak varmış. Yeşil lazeri bas bas gitmeyin burayı. Üçlü yeşil lazerliği. Yoksa şey oluyor ya. Alarmı döküyor. Polis geldi sanıyordum ama bizi bir engelleyen bir şey var. Bak, gelsene. Hayır. Dışarı çıkıp hala matkap arayacağım binlerce yıl. Matkap en son adamlardan olur. Merhaba. Bir tane kullanmamış matkapımız var. Onu ben alayım. Ya flamingo bırak. Hayır. Neyse zaten gerek yoktu ki. Kocam da zaten bankayı soymayı bilirim. Ne demek? Patlatırım. Hayır hayır. Siz hırsız olmalı lazım. Oo, yumrukladı. Tamam. Güzel. Ama burayı nasıl kırmalıyız? Hadi. Matkap oradaysa bak, bunları almamız lazım. Tamam. Artık gidebilir miyiz yani? Bakayım. Hayır, bir tane daha koltuk var. Onu da alırsam sandalye diyor, koltuk yazması gerekiyor. Sanırım onu sandalyeye benzemiş. Heh. Tamam, matkabı yer. Hayır. Hayır ya, yetti be. Ah, oradaymış. Oradaymış be. İçine girdiği sandım. Olur mu? Oldu.
Goat. Yani siz anlarsınız Goat Simulator Free yani Goat keçi simülasyon oyun. Yani oley bir kutu kurtardın diyor ve şeker bulutu keçi aldık. Şeker bulut keçi. Neyse, özellikleri göstermeyi devam. Dinamit keçi. Onu görün. Dinamit atıyor. Vidas! Yaşa! Goblin! Goblin! Hayır. Parti mahvoldu. Bak, gördünüz mü? Bir de kedileşmiş keçi. Onun özelliği yok ama ekranda kediler geliyor. Öyle özellik çok saçma. Ama biz uçalım bence. Ha, bu ne? Bak, bak gördün mü? Hadi değiştir, değiştir, değiştir. Yani şak şak keçi. Bana mı gülüyorsun? Bana kimse yok, bana gülüyorsun olmalısın. Şimdi bunu nasıl alacağınızı biliyorsunuzdur. Önce doğduğumuz yerde arabaları olduğu sineman varmış. Ondaki şey varsa öyle şeyli yanına gidersen şak şak keçi oluyor. Bu ne? Ana kalktınız. Vallahi treni çarpacaktım. Hareket etmeyen trendi. Dur bekleyin. Ben size ne yapacağınızı da biliyorum. Bu var ya. Hiç açıldı şak şak keçi. Diğer videoda göstermeyecektim. Bugün gösterdim. Evet. Babuşka keçi. Küçülme de var. Büyüme de. Ama polisler göremez bence, görür. Domuz bağı.
Onu ödüllerde bulabilirsiniz. Helikopterkin 20 puanda olduğunda açılıyor. Allah senin. Onu ateş ederken var ya. Bekleyin. Hayır. Ben para vermem, para vermem. Fakir kalırım ha. Tamam. Bu vay canına, nasıl oldu bu? Neyse. Sihirli kafa vuruş keçisi. Şöyle adamları ve eşyaları bak. Hayır. Polise vurmalıyım. Ama bu benim kovalar inşallah.
I want my mommy.
Yala kov.
Freeze!
Bunda bozuk mu?
I want my mommy.
Bak gördün mü, kıza dönüştü. Kedi nereye dönüşecek? 0. Bak. <laughs> Ama dur. Neyse biz flamingo olalım. Çöpleri toplayalım. Rap rock bu kanatlandırır. Hayır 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 hayır. Bu çöp torbaları. Biraz hamburger de. Tamam, dağıtayım. Böyle zengin. Flamingo, flamingo, kaç, kaç. Ya flamingo. İnemiyoruz. Tamam, inebilir miyim please? Hayır. Seni yapacağını ben uçarım ki. Ne yapıyorsun? Neden beni attın? Senin var ya. Senin var ya. Senin var ya.
Stop right there! I want my mommy.
Helikopter.
Stop right there!
Ya senin var ya mezarlık görevci misin? Belli değildi ya. Ama hamburger dağıtmasını da sevmiyorsun ha. Ben de hamburger dağıtacağım. Ben flamingoyum. Ne yapayım? Hamburger dağıtırım. Neyse, hamburgerimiz kaç? Ama üzgünüm, özür dilerim. Ama giremiyorum. Hamburgerleri. Özür dilerim.
Go, go, go!
Hayır. Ama. Sakarım ama. Yanlışlıkla yedim. Bir daha yeme. Flamingo benim. Benim minik çocuk. Adam gidiyor. Ay, özür dilerim.
Stop right there!
Şişko.
Freeze! Freeze! Contact!
Tamam.
Stop! Move it! Freeze!
Ulan bebek kalacak bebek.
Stop right there!
Bunlar sahteymiş.
Contact!
Neyse. Özellikleri gösterecektim. Şeker. Ya. Şeker bulutu keçi. Hızlanıyorsunuz Sonic gibi. Şak şak keçi hiçbir şey. Gülecekler sanırım. Hadi gelin. Hadi konuşsana. Neyse, bu videoda son olsun. Diğer videoda görüşürüz. Hadi bay bay.